Bugünden itibaren artık hastanelerde onaylı randevu dönemi başlıyor. Ayrıntıları açıklanacak. Erce Tren Ankara Şehir Hastanesi'nde yeni randevu sistemi nasıl? Detaylarına bir bakalım. Erce günaydın. Bugün itibariyle başlıyor. Bir saati belirlenen bir saati var mı yoksa dün akşam itibarinden artık başladı mı? Resmiyette nasıl?
Osman Girgin, aslında onaylı randevu sisteminin an itibariyle başladığını söylemek mümkün. Az önce senin de belirttiğin gibi biz Ankara'da Bilkent Şehir Hastanesi'ndeyiz. Burası yaklaşık her gün 100 bin hastanın geldiği bir hastane ve an itibariyle de buradaki hastalar onaylı randevularına gelmeye başladılar diyebiliriz. Peki nedir onaylı randevu sistemi? Yeni sistemle hastalar randevu aldığı günden bir önceki akşam 20.00'da aldığı randevuyu onaylaması gerekiyor ya da gelemeyeceğini bildirmesi gerekiyor. Aksi takdirde randevu onaylandıysa ve hasta gelmediyse hasta aynı branştan önündeki 15 gün içinde yeniden randevu alamıyor. Randevular Sağlık Bakanlığı'na bağlı kuruluşlar üzerinden Merkezi Hekim Randevu Sistemi'nin internet sitesi, mobil uygulama veya Alo 182 üzerinden hastanelerden randevu alabiliyorlar. Ardından da tabii ki bu alınan randevunun onaylanması gerekiyor. Yeni uygulamadaki onay işlemi ise yine randevu alınan kanallardan gerçekleştirilecek. Sistemin amacı ise hastalara daha verimli bir hizmet sağlamak. Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre 2023 yılında 23 milyon hasta aldığı randevulardan en az birine gelmedi. 21 milyon randevu ise randevu saatine 4 saat kala iptal edildi. Onaylı randevu sistemiyle bu gibi aksamaların önüne geçilmesi hedefleniyor. Üzerinde herhangi bir işlem yapılmayan randevular saat 20.00 bir önceki gün saat 20.00'da otomatik olarak iptal ediliyor. Bu durumda kişi tekrar randevu alabiliyor ve herhangi bir kısıtlama uygulanmıyor. Yani kişi randevuyu onaylamadığı durumlarda bir sorun yaşamıyor. Ancak randevusu onaylanırsa ve o randevuya gitmezse önündeki 15 gün içinde yeniden aynı branş içinden randevu alamıyor. Uygulamadan muaf tutulan vatandaş grupları da var. 65 yaş üstü hastalar ve kanser hastaları onaylı randevu uygulamasından muaf tutuluyor. Bu gruptaki hastalar her zaman hastanelerden randevu alabiliyorlar. Hastalara, hastanelere ve hekimlere zamanı verimli kullanma imkanı sunacak demiştik bu uygulama. Boş kalan her randevu da sistemden randevu alamayan ancak talep bırakmış hastalara ayrılacak ve öncelik talepte bulunan vatandaşlara verilecek. Tekrar hatırlatalım, hastanelerde onaylı randevu dönemi bugün itibariyle başladı. Hastalar randevu aldığı tarihten bir gün önceki akşam saat 8'de randevusunu onaylamak durumunda veya gelemeyeceğini bildirmek durumunda. Aksi takdirde onaylanan randevulara gelinmemesi durumunda Vatandaşlar aynı branştan önündeki 15 gün içinde yeniden randevu alamayacaklar Osman Girgin.
Teşekkür ediyoruz. Erce Tren aktardı ayrıntılarını. Yeni açıklamalar geldikçe konuya ilişkin bu konuyla ilgili bilgileri aktarmayı sürdüreceğiz. Kafa karışıklığı olmaması anlamında bir kez daha ifade edelim. Sizin web sitesi üzerinden girip bu randevuları onaylamanız gerekiyor. Daha önce olduğu gibi, yani hastaneden ya da sağlık kurumundan yarınki randevunuza geliyor musunuz gibi bir telefon beklemeyiniz. Kendiniz yapacaksınız. Aksi takdirde 15 gün boyunca bir cezası var. Herhangi bir sağlık kuruluşundan randevu alamayacaksınız. Bunu da söyleyelim.